Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan terör örgütü FETÖ'ye karşı savaş açtığında ya bu olmaz, bitmez demişlerdi, o da bitti. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'de tek bir terörist bırakmayacağız derken de inanmamışlardı, o da oldu. İstanbul Havalimanı'nı yapacağım, bütün yolları yenileyeceğim, bütün okulları depreme karşı güçlendireceğim, depreme dayanıklı konutlar yapacağım denildiğinde ya bunlar ne biçim konutlar canım falan denilmişti. on bir şehrimiz yıkıldı, nasıl yapacaksın demişlerdi. iki yüz iki yüz elli bin konut teslim edildi, yarıyı geçti artık rakam. İzmir'de bugün hala insanlar depremden sonra yapılan konutlarında oturuyorlar. Yerli otomobili yapacağım dedi, yapamazsın dediler. Bugün sokaklarda geziyor yani bu arabalar. O yüzden ülkemize ve siyasi iradeye güvenmek gerektiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a başta olmak üzere. Ve gece gündüz sahada ter döken Mehmetçiğe, ailesinden, eşinden, dostundan kopup yaban ellere gece gündüz gidip oradan istihbarat toplayan Milli İstihbarat Teşkilatımıza güvenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Zaten büyük bir devletiz. Suriye'de bir şeyler oluyorsa illaki ona birileri yapmıyordur. Irak'ta bir şeyler oluyorsa illaki arkalarında dış güçler belki de yoktur. Belki de yeni dış güçler bizizdir. Belki biz de artık kendi başımıza bir şeyler yapabiliyoruzdur. İHA SİHA gibi, helikopter gibi, otomobil gibi, yerli yazılımlar gibi, köprüler, otoyollar belki de böyledir. İnşallah memleket için hayırlı olur. Evet, sevinmek adına erken. Hemen sevinelim mi, işte coşalım mı, kutlayalım mı değil. Ama üzülmenin de karalar bağlamanın veya kendi gücümüze güvenmeyip efendim yok canım buna müsaade etmezler demenin de yeri yok. O yüzden evet, rehavete kapılmayalım ama devletimize de güvenelim diyorum.